Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün tam ekranda oynamaya başlıyoruz. Ee, Diversity'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Diversity'de en son Dropper yapmıştık. Adventure zaten hayat hayat kırıklığıydı. Hayat kırıklığı diyorum ya, hayal kırıklığı. Ee, Arena Trivia, Parkour, Escape, Labyrinth, Survival, Puzzle, Boss Battle. Boss Battle için Windows Spawn yapmıyor ama biz Boss Battle'a gidelim. Kendim bir video yapacağım maalesef. Diyeceksiniz ki senin şeyin yok. Senin yedi nokta dördün yok. Niye bunu indirdin salak herif diyeceksiniz. Arkadaşlar, ben Diversity için bir sürü serverlar oynarım. Fakat Diversity öyle alakasız bir şey için yapamam. Koşamıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle saçmalık mı olur? Gear up. Evet, yüz yirmi X P verdi. Evet, şu anda girelim. Neyse. Şunları ay lan. Şunları aktivasyon edelim. La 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 la. Wither spawn etmiyor. Onu söyleyeyim size. Göster göreceksiniz hatta şimdi. otuz. Tamam. One hiçbir şey yok ki ya. Aşağıda search falan filan. Bakın şimdi Wither spawn diyecek. Bakın. Wither spawn. Gideceğiz şimdi. Yukarı olmayacak. Göreceksiniz şimdi. Order ping. Bakın gördüğünüz gibi olmadı. Şimdi arenaya gireyim ve Wither Wither'ı nasıl yapacağımızı biliyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gear up neden? Of. Canım sıkkın şu anda. Ne yazdı? Enter giriş. Bakın şimdi. Şimdi buradan ayarlayalım. Open the all chest on stop mod bir. Evet arkadaşlar. Lazım olan bize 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 bize. Heh. Soul Sand. E de ya dur, Soul Sand'den dört tane alalım da Game Mode ikide yapalım şu şey işimizi. iki, üç, dört. Tamam. üç tane de kuru Wither iskeletin kafası. Tamam. Game Mode iki. Tamam, Game Mode iki değil zaten bu. Klavye mouse'um bozuldu ya.
Tamam, Wither spawn oldu. Loading yapıyor. Hayvan herif, loading yapma. Loading yapma hayvan herif. Oha, patladı hemen, ben öldüm. Diamond Sword'dan falan. Neyse. Kudurma. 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 Lütfen kudurma. Kudurma. Kudurma hayvan herif. Kudurma. Wow, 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 wow. Açsana oğlum. Açsana. Vururum. Nereye vururum? Hadi be. Şey gideceğim. Mecburen. Şey almayı unuttum. Şey şey almayı. Evet, dur dur dur. Nerede o? Şuradaydı. Almayı unuttum. He. Hadi. Ses, mikrofon sesimi süper gönderiyor. Öbür videolarımda da gördüm. Hadi. Ya sus biraz be ama sesini kısacağım oyunu. Yapma lan. Ama gerçekçi yaptım. Lan yürü. Nesin lan? Nesin lan salak? Pislik. Hadi be, kaldık böyle. Return to Hub'dan da bıktım ha. İstemiyorum kardeşim Return to Hub. Şey spawn point yazsak olur mu? Spawn point. Spawn point. Tamam, burası spawn point. Nerede lan bu? Aman hadi hadi. Hop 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 hop. Olmuyor ama. Ya! Ha, bakın spawn point işe yaradı. Bak döverim seni, döverim. Döverim, pataklarım, döverim. Kudurma. Kudurma. Ben yarattım canavarı, canavarı. Döverim ben bu herifi, döverim, döverim ama boyum yetmiyor. otuz yedi.
Game Mode birde yapacağız ya. Abi olmuyor ya. Olmuyor ya. İki kişiyle oluyor bu boss battle ya. Uf, mouse donuyor ya. Lanet olsun mouse. Ya yavrum, bir sıkıntı mı var? Yes, motherfucker, yendik. Yendik motherfucker. Yendik ama ne o? Ne oldu? Wither'ı öldürdük. Enter cage, tamam. Tam girdik. Surrendered. Leather start. Bir şey düşmedi bana. Olmuyor. Olmuyor abi ama. Olmuyor. Olmuyor. Bu ne ya? Cage drop. Nasıl çıkacağım ben buna? Kesemiyoruz da. Ne of. Bu ne ya? Epic fail ya. Neyse ya, Return top diyelim, ben bunu yaptım. Siz de şahitsiniz, öldürdüm. Hileyle öldürdüm. Doğru ama. Escape the Hopper değil lan, Boss Battle'da. Siyahtı ya. Siyah yün. Dur ya, Game Mode birde ya o. Tamam, Black Bull. Game Mode ikiye alalım. Hmm. Bir de arada arkadaşlar canlı yayın duyurusu diye bir şey desem şimdi öyle olmaz. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Canlı yayın mı yapayım yoksa bir on dakikalık bir bölüm mü yapayım yani vlog gibi. Ee, can, canlı yayın yaparsam Google'dan yapacağım. Eğer vlog gibi yaparsam YouTube'a atacağım. Ee, hangisini isterseniz onu söyleyin bana. Ben de öyle yapacağım. Evet. Onu yorumun altına yazın. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenin. E, bu arada çok az abonemiz var. Bize arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Biz de çok mutlu oluruz. Biz de arkadaşlarınıza önerin ki biz de daha büyük bir aile olalım. Hatta eğer abonelerimiz fazla olursa belki Minecraft'ta bir server kurup Skype'da arkadaşlar eklerim. E, şu an Skype'ım var mı diye sorarsanız olacaksınız. Hayır, şu an Skype'ım yok ama eğer e, çok kişi abone olursa aile yapabilirsek e, Skype yüklemeyi düşünüyorum. Skype neden yüklemiyorum? Skype pek yüklemek istemiyorum çünkü bilgisayar kasıyor. Ama eğer Ailemiz olursa, eğer Minecraft'ta ailemiz olursa yani serverlı multiplayer belki yapabiliriz. Neyse. Birkaç şey sileriz işte. He, bu arada canlı yayını Google'dan mı istiyorsunuz yoksa YouTube'a vlog olarak mı? Yorumun altına yazın. E, neyse, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye bye.